Sevgili dostlar, hepiniz Cemal SÜBERK YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün on beş Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba. Şimdi sizlere on altı Kasım iki bin yirmi üç İzmir Şirinyer, Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak olan sekiz koşudan oluşan yarışların tahminlerini öngörmeye çalışacağım. Nacizane kendi fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Yalnız videoma geçmeden evvel, İzmir tahminlerime geçmeden evvel abonelik ve beğeni lütfen yapmanızı sizlerden rica ediyorum. E, altlarda kalıyoruz sevgili dostlar. E, o yüzden sizlerden istirhamım abonelik. Seyrettiğiniz videolarda ilk defa karşılaşacak, karşılaşacak olan bu yayınla YouTube'dan önüne düşen sevgili dostlarıma, sevgili yarış severlere lütfen abonelik ve beğeni yapmanızı sizlerden rica ediyorum. sekiz koşudan oluşuyor yarın İzmir yarışları. Yarın bir de Kocaeli var. Onu da çekeceğim sizler için. Bilahare. İlerleyen saatlerde de onu çekeceğim, yükleyeceğim. Kendi fikirlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendi tecrübelerimi. İkinci koşu yedili plase ayağı. üç numara Clever Spirit bence yeterli. İkinci koşu İzmir'de yedili plase'de oynarsanız şayet. Altılımız üçüncü koşuyla başlıyor. sekiz koşudan oluşan program olduğu için tek altılı var. İzmir'de yarın yağmur var İzmir'de. Arkadaşlar, sevgili dostlar. Bugün de var, yarın da var. Cuma göstermiyor İzmir. Zaten yarışlar kumda ama tabi ıslak kum bazı atları daha iyi koşmasına sebep veriyor. Bazı atların da daha kötü performans göstermesine e, sebep oluyor. O yüzden bu şekilde tahminlerimi sizler için değerlendireceğim. İzmir birinci alt ağzımız alıştı artık e, ikinci iki altılı olduğu için çoğu zaman birinci altılı diyorum. Yani altılı ganyanımız üçüncü koşuyla başlıyor. Burada sizlere ben yedi numara Grey Wolf sağda ıslak olacak. Tokaçoğlu ısrarla biniyor bu ata. Daha sonra altı numara Matrix. Özcan Yıldırım binecek bu Matrix'e de. dört yaşlı bir yaşlı ufak. Daha sonra bir dişi iyi diş yani bir at kısırlaştırılmış denir atçılık tabirinde. Yani bir numara Bianco ıslak, ıslak sahayı koşar. Daha sonra dört numara Oğlum Ayaz. üç numaralı Baba Runner diyeceğim sizlere sevgili dostlar. Sonra son olarak da en altta bir at var. Bir apranti ile start alacak. Beyond D C. Bu atı da sizlere çok sürprizli öneriyorum. Sıralamam yedi, altı, dört, bir, on. Son olarak da ekürler üç numara Baba Runner ve Baba Selim diyeceğim. üç numara. Tekrar edeyim sıralamamı. yedi, altı, yedi, altı, dört, bir, on, üç. Sıralamam arkadaşlar. İzmir Üçüncü koşu altılımızın birinci ayağındaki sıralama. Şimdi geldik Mayden altının ikinci ayağı dördüncü koşu. Mayden iki yaşlı İngilizler. Burada bir at var, onu gördüm. <laughs> Sinirlerim bozuldu. doksan dokuz bin küsür lira veren Bursa altılısında. Bu atı tek yazmıştım, ondan yattım. Maydan yarışta. Yine birinci at vereceğim sizlere. Bir Dara Devil yavrusu. Mustafa Çiçek deklerisi var. üç numara Davis Advokat birinci atım. Daha sonra dört numara Kral Kardeşler. Bir Smart Robin yavrusu. Daha sonra bu iki tane Super Saver yavrusu var. beş ve altı. Sonra da yedi diyeceğim sizlere arkadaşlar. Bir de son olarak bombaya dokuz numaralı Love Action diyeceğim. Yine Super Saver yavrusu. Burası sıralama üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz. üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz arkadaşlar. Şimdi geldik altımızın üçüncü ayağına. Burada bir tane sizlere son yarışında kazanırken de tek vermiştim bunu zaten. Birinci at vermiştim. Yine birinci at vereceğim. üç numara seçen at benim alternatif bankomdur. İkili oynamak isteyenlere, ikili oynamak isteyenlere söylediğim atlar bakın. Cavalier of Porti'yi de banko verdim sizlere. İkili için bir at söyledim. dört altı bitti yarış. Akyavuz biniyordu altı numaraya. O on üç lira elli kuruş verdi ikilisi. O yüzden ikili oynamak için söylediğim atları da dikkate alın. üç numara benim birinci atım arkadaşlar. Rakip iki İzbandot, dört Hükümsüz, bir Dayanıklı Tay, altı Ağır Abi. üç numarayı ben tek yazacağım. Rakipleri de bunlar. Yani ben e, sıralama veriyorum. Belki boş şablonunuzda boş kalır. Bir at ilave etmek istersiniz. O yüzden size bunu öneriyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada da iki at vereceğim sizlere günün dördüncü ayında. beş numaralı Sinoplu Merve bu sefer bence tam mesafesini bulmuş bin dört yüz metre kumda. Bir rakip olarak da dokuz numara Uzun Dalga diyeceğim. beş dokuz buraya iki atta geçeceğiz. Daha sonraki ayak beşinci ayağa geldik sevgili dostlar. Burada da iki atı sizlere hiç ayırmadan, burada iki atı sizlere ayırmadan söyleyeceğim arkadaşlar. Kim bunlar? altı numara Hejut son yarışında da bir iki oldular ve iki numara Dragon Pulse. altı numara Hejut ekürüsü var Gospodin. Bu yarış bin dört yüz, bin üç yüz olsa yarışı üç numara Gospodin kazanır arkadaşlar. Yani öyle düşünün. Ama yarış kısa bin iki yüz. O yüzden ekürüsü önde gidecek. Dragon Pulse, D'Artagnan bunlar ta-, takip edecekler. O yüzden bu yarış altı iki olarak buraya da iki at veriyorum. Şablonu bayağı küçültüyoruz bu şekilde olunca arkadaşlar. Son koşu çok ilginç. Ben iki tane at tutuyorum. İkisinin de tecrübesi, binicileri tecrübesiz biniciler. Ama ikisinin de bindiği atlar iyi atlar.
Bir S A Yıldız iki bin on dörtte bir yani beri bu sahalarda ama apranti kendisi. Birisi de S Akşin, bilmiyorum, isimleri bilmediğim için telaffuz etme, etmiyorum. Sinan Akşin'le Selçuk Ay Yıldız'mış. yedi numaralı Ultrafest ve sekiz numaralı Volvi. Bunları ön sıradan yazacağız. İkisi de cazip çıkar. İkisi de ters. Yani binicilerinden ötürü gerilerde çıkacaklar. Daha sonra buraya dört numaralı Red Rover, bir Nevzat Avcı, yine bir Kaneko yavrusu. Anne Leatherback, Victor Kolop kızı. Daha sonra altı numaralı The Family of Ada. Daha sonra on bir numaralı Wind of Confucius. Sonra sonra, son olarak da üç numaralı My Name is Nobody diyeceğim sizlere arkadaşlar. yedi, sekiz, dört, altı, on bir, üç. Bu yarışta bomba bekliyorum bilginize. İzmir yarışlarında alternatif tek de verdim sizlere. iki at, iki at da verdim. Buna göre kurgunuzu buna göre yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Yarın bir de Kocaeli var. Kocaeli'de çekeceğim. Atacağım sizlere sevgili dostlar. Bildiğiniz üzere bugün İstanbul'da birinci altılı bitti şu anda. Birinci altılı bitti. İkinci altılı devam ediyor. Birinci altının mesela son ayağında ben sizlere bir tane ters bir atı on dört lira ganyanlı atı birinci sıradan verdim. Yarışın favorisi Filos kazandı. bir lira kırk beşti ganyanı vardı. O da, onu da verdim. İkinci sıradan verdim. Ama <clears throat> mesela Libertalia gelse oyun çok farklı olurdu. Altılığımız, birinci altımız beşte kaldı. İkincisi devam, ikincisi de beşli ganyanımız devam ediyor. Böyle işte arkadaşlar. Böyle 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 gideceğiz. İki, iki, ikili buluyoruz. Çifte buluyoruz. İşte günümüzü kurtarıyoruz. Bunları dikkate almanızı bir tek altılı, altılıya değil, altılı ve beşli de değil de diğer oyunlarda mesela öyle öyle programlar oluyor mesela. Onları da benim verdiğim atlarla değerlendirmenizi sizlere nacizane tavsiye ediyorum. Arkadaşlar aboneliğimiz çok altta. Yani inanın bakın yarın on altı Kasım iki bin yirmi üç tam iki ayımız oluyor. iki ayımız oluyor. Yani ve dediğim gibi abone olmadan izleyen o kadar çok şey var ki e, kullanıcı. Bunlar olsa zaten şu anda aboneliğimiz inanın bin beş yüz iki binleri bulmuştuk abone sayımız. O yüzden sizlerden ricam arkadaşlar şu yani e, sevgili dostlar güzel yorumlarınızı alıyorum. Yorumlarınıza istinaden şu Cemal Süberk YouTube ailesini, hepimiz bir aileyiz artık. Yani ben herkesle gerektiğinde telefonla da görüşüyorum. Ee, biraz da kendi biraz da biraz bazı e, kendi şahsi şeylerim var, meselelerim var. Onlardan dolayı biraz da canım bazen e, biraz sıkkın oluyor.
İş hayatıyla ilgili, onunla ilgili, bununla ilgili. Yani bir sürü insanlar biliyorsunuz. İnsan etten kemikten yapılma bir varlık. O yüzden hepimizin eşref saati de oluyor, eşek saati de oluyor. Ama şu inanın abonelik, bak İsmail kardeşim Ankara'dan çok güzel yazıyor. Abonelik, abonelik ve beğeni olursa her zaman bir yorumcunun morali artar. Ben de bir tahminci, bir at yarışı tahmincisi olarak ve öngörülerimi sizlerle paylaşan, paylaşan biri olarak sizlerden tek isteğim bu. Abone olup seyretmeniz ve beğeni yap, yapıp seyretmeniz. Her ikisinde siz sevgili dostlarımdan, takipçilerimden istiyorum ve tavsiye etmenizi de istiyorum ki tavsiyeyle gelen abonelikler de var. Bu bizim için elzem bir durum. Lütfen sizlerden tek istirhamım bu. Söyleyeceğim de İzmir yarışlarıyla ilgili bu kadar. Yarın İzmir'de de hava yağmurlu. Bugün de yağmur var İzmir'de. O yüzden hepinize bol şanslar diliyorum. Kocaeli videomu da sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Saygılarımı sunuyorum.